Evet, kıymetli adaylarımız, kıymetli arkadaşlarımız, onuncu sınıfın da konusu olan A Y T'nin vazgeçilmez konulardan bir tanesi İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı. Sadece edebiyat için değil, tarihte de, sosyal ikide de çok soru gelen bir konuyla karşı karşıyayız. İslamiyet etkisi varsa artık İslamiyet kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki bin kırklı yıllarda, bin otuz sekiz yılında bildiğiniz gibi Satuk Buğrahan dediğimiz devlet adamıyla biz Karahanlı Devleti ile Karahanlı Devleti döneminde İslamiyet'i kabul ediyoruz ve Karahanlı döneminde Karahanlı Türkçesiyle yazılmış olan şu tabloda göreceğiniz gibi Kutadgu Bilig, Divan-ı Hikmet, Atabetül Hakayık, Divan-ı Lügat-ı Türk. Bu sizin olsun. Ekran görüntüsünü alın. Tek tek irdeleyelim sizler için. Anahtar kelimelerle tablo yaptık. Buradan kesin soru geliyor. Tarihte de geliyor, edebiyatta da geliyor değerli arkadaşlar. Kutadgu Bilig biliyorsunuz Yusuf Has Hacib'in yazmış olduğu hikmetli sözlerin yer aldığı e, tasavvufi bir eser olan, biliyorsunuz divan, e, hani tasavvuf edebiyatının kurucusu Hoca Ahmet Yesevi'dir. Ta ki on ikinci yüzyılda bunu yazmıştır. Divan-ı Lügat-ı Türk bizim için önemli bir sözlük çalışmasıdır. Onu şimdi e, hazır bunu söylemişken on ikinci sınıfların sözlük işte Codex Cumanicus gibi e, o dönemde yazılmış olan divan işte Divan-ı Lügat-ı Türk gibi olsun, Zemahşeri'nin yazmış olduğu bazı çalışmalar var. Bunlara on ikinci sınıfta sözlük adı altında yer veriliyor. Bu geçen seneden beri var, bu sene de var. Ee, hani ilk dönemin konusudur. Bu sözlüklerden soru gelebilir. Ben bekliyorum açıkçası. Onun için lütfen sözlüklere ayrı bir çalışma yapın değerli arkadaşlar. Atabetül Hakaik denilen bir konumuz var. Ee, o da Edip Ahmet Yükneki'nin hakikatlerin eşiği anlamına gelen Atabetül Hakaik'le beraber İslamiyet etkisindeki dört tane önem. Dört önemli kitabı bilmeden sınava girmek çok tehlike arz edecektir. Kutadgu Bilig namı diğer nedir? Mutluluk veren bilgi. Şimdi on birinci yüzyılda Yusuf Has Hacip tarafından İslami dönemdeki ilk yapıttır değerli arkadaşlar. İlk mesnevidir, ilk siyasetnamedir. İlkler bizim için ilk göz ağrısıdır. Aruz ölçüsüyle yazılmış ilk yapıttır. Feilün, feilün, fe, feilün, fe, e, feül kalıbıyla, şu da feülün olacak değerli arkadaşlar. Biraz teknik arıza olduysa kusura bakmayın. Bu kalıpla, yani şehname kalıbıyla yazılmıştır. Bakın burası çok önemli. altı bin altı yüz kırk beş beyit. Demek ki hem beyit hem de dörtlükten e, oluşuyor. altı bin altı yüz kırk beş beyit, yüz yetmiş üç dörtlükten oluşuyor. Dili sadedir değerli arkadaşlar.
Kutadgu Bilig Hakaniye Türkçesiyle yazılmıştır. Didaktiktir. İdeal insan tipini konu edinir. Yani nasıl insan olması bizim için çok önemlidir. Semboliktir, alegoriktir. Bunu şöyle ispatlayayım. Gündoğdu hükümdardır. Adaleti temsil eder. Bakın buraya gelebilir değerli arkadaşlar. Ben bunu sizin için ayrı bir tablo da yaptım. Hemen bir sonraki kağıdımızda göstereceğiz. Gündoğdu, Küntogdu, hükümdardır adaleti. Aytoldu, vezirdir. Hükümdardan sonraki yani mutluluğu simgeler, sembolize eder. Ögdilmiş vezirin oğludur, aklı e, sembolize eder. Odgurmuş da ogdurmuş, odgurmuş değil, ogdurmuş olacak değerli arkadaşlar. Derviş bilge kişidir, akibeti dünyanın sonunu simgeler. Şöyle sizin için de e, bir gördüğünüz gibi Gündoğdu, ait oldu, odurmuş, ögdülmüş şeklinde neyi de sembolize ettiğini sizin için tema yaptık. Lütfen bunu ezbere çizebilecek kapasiteye varın değerli arkadaşlar. Geldik Divan-ı Lügat-ı Türk'e. Divan-ı Lügat-ı Türk bir sözlükten öte içerisinde koşuklar, sagular, savlar olduğu için İslamiyet öncesindeki örnekleri vermesi, biliyorsunuz yazılı edebiyat ürünü bu Divan-ı Lügat-ı Türk ama sözlü ürünlere buradan rastlıyoruz. Bakın ansiklopedik bir eserdir. Türk boyları, coğrafyası ve gelenekleriyle ilgili önemli bilgiler verir. İlk sözlüktür ve dil bilgisi kitabıdır değerli arkadaşlar. Bizim için bu çok önemlidir. yedi bin beş yüz tane Türkçe Arapça sözlük karşılığıyla beraber verilmiştir. Araplara Türkçeyi öğretmek için Kaşgarlı Mahmut abimiz on birinci yüzyılda yazmıştır. En arkasına da güzel bir atlas koymuştur. Atabetül Hakaik üçüncü önemli eserimizdir. on ikinci yüzyılda Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmış olan hakikatlerin eşiği anlama gelen dini ahlaki bir eserdir. Hakaniye Türkçesi biliyorsunuz Karahanlı Türkçesidir. Aynen e, devam ediyoruz. Aruz ölçüsü vardır. Ağır bir dili vardır Atabetül Hakaik'in. Çok ilginçtir. kırk altı beyitten e, yüz bir dörtlükten oluşuyor değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz altı bin altı yüz kırk beş beyit yüz yetmiş üç dörtlükten Kutadgu Bilig oluşuyordu. Bu da kırk altı beyit yüz bir dörtlük. Bu da önemli bir bilgi olarak bulunsun. Divan-ı Hikmet biliyorsunuz ki Divan-ı Hikmet on ikinci yüzyıldaki önemli, şöyle söyleyeyim, Divan-ı Hikmet hikmetli sözlerin yer almış olduğu önemli bir İslami eserdir. Divan-ı Hikmet on ikinci yüzyılda e, Hoca Ahmet Yesevi tarafından, biliyorsunuz Yesevi tarikatı var ve tasavvuf edebiyatının kurucusudur. Bakın bu eser o yüzden çok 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 önemli.
Ee, Hakani Türkçesiyle yazılmıştır. Dil sadedir. Dörtlük ve hece ölçüsü var. Burada aruz yok. Didaktik bir eserdir. Dediğimiz gibi tasavvufun kurucusu olması bakımından halk edebiyatı, tekke tasavvuf edebiyatını da hazırlamıştır. Orada tekrardan bahsedeceğiz. Bu dört eserin dışında Dede Korkut hikayelerinden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Ondan sonra da zaten e, konumuzu bitirmiş olacağız. on beşinci yüzyılda yazıya geçirilmiştir Dede Korkut hikayeleri. Dede Korkut bilge bir kişidir değerli arkadaşlar. Anonim bir eserdir. Kim tarafından yazıldığı bilinmez. Aa bunu Dede Korkut yazdı deyip lütfen kendinizi ateşe atmayınız. Destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçişi biz neyle baş-, başlatıyoruz? Dede Korkut hikayeleriyle başlatıyoruz. Bakın burası çok önemlidir. Sorarlar özelliklerinden biri değildir şeklinde. E, Nazım Nesir karışıktır. on iki hikaye bir ön sözden oluşur. Seci ve aliterasyonlara yer verilir. Nazım Nesir karışıktır. Olağanüstü olaylara yer verilir. Oğuzların iç mücadelesi, savaşları, işte toplum ilişkileri hakkında sade bir dille Oğuz Türkçesiyle ilgili, e, Oğuz Türkçesiyle verilir değerli arkadaşlar. Bu da bizim için önemlidir. onuncu sınıflara Dede Korkut hikayelerini okuttuklarını da biliyoruz. Bizler de bu uygulamayı yaptık. Dede Korkut hikayeleri önemli bir konu diyoruz ve İslamiyet etkisini bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın.